Herkese merhaba. Bu ay yaptığım kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Öncelikle şunu söylemem lazım videoya başlamadan önce. Bu kitap alışverişini Mart'ta yaptım. Yani Mart'ın, aslında Şubat'ın sonunda yaptım. Ama çok uzun süredir gelmesini bekliyordum. İlk önce kitap sepetinden bu alışverişi yapmıştım. Ama maalesef <laughs> 50 gün bir bekleme süresi yaşadım. Ve 50 günün sonunda zor bela yani iptal edebildiğim siparişlerimi. Çünkü 50 gündür kargoya hazır bekliyordu ve asla kargoya verilmedi ürünlerim. Onları bekledim. Ve en sonunda iptal edildi. Yaklaşık bir 10 gün önce de aynı kitapları BKM'den sipariş verdim. BKM'deki daha hızlı bir şekilde geldi. Yani açıkçası ondan daha memnun kaldığımı söyleyebilirim. Hatta bayağı bir memnun kaldım. Tek sıkıntısı poşette yollamışlardı. O yüzden ben de poşeti açtım. Şu an biraz kutu açılışı gibi olmayacak. Sadece aldığım kitapları göstereceğim. O zaman başlayalım. O zaman ilk kitabımızdan başlayalım. İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını aldım. Merak ediyorum açıkçası, okumak istiyorum. Onun için bu kitabı aldım. Kendisinin fikirlerini ve konuşma tarzını, anlatımını beğendiğim için bir kitap daha almıştım. Yine ikinci kitabım da İlber Ortaylı'dan. İlber Ortaylı'nın Seyahatnamesini aldım. Çok okuyan mı daha iyi bilir yoksa çok gezen mi diyerek bu kitabı da okumak istiyorum. Kendisi bu kitapta gezdiği yerleri anlatıyor diye biliyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam. Evet. Devam edelim. Evet, bir de bu kitabı aldım. Sevdiğim Tüm Erkeklere. Yani bilmem, biraz farklı, biraz çocuksu bir kitap gibi gözükebilir ama ya bu kitaplardan sonra ya bilmem. Yani bu kitaplardan sonra bu kitap biraz farklı gelebilir ama işte okumak istedim ve aldım. Bu kitap alışverişi kardeşimle beraber aldıklarımızı içeriyor aslında. İkimizin ortak zevkleri ve beraber oluşturduğumuz bir kütüphanemiz var. Küçük bir kütüphanemiz. Beraber zevklerimizi birleştirerek aldığımız kitaplardan oluşuyor. Bu da bizimle başladı, bizimle bitti. Kitabın adı da. Açıkçası bunu aldığımı, kendim aldığımı, benim aldığımı hatırlamıyorum ama emin değilim. <laughs> Zaten okuduğum zaman size yine bir video çekeceğim. O zaman anlatacağım. Bin Muhteşem Güneş, bu kitabı Avlu dizisinde bir radyo yayını oluyordu. İzleyenler bilirler. Çok fazla dizi izlemedim ama başında takip ediyordum. Orada buradan çok güzel bir böyle bir paragraf okunmuştu o radyo yayınında ve ben bu paragraftan çok etkilendim. Yani çok hoşuma gitti anlatım dili ve oradaki cümleler. Dedim ki bu kitabı okumalıyım. O yüzden bu kitabı da aldım.
Bu sanırım küçük cep boyu. Biraz daha küçüğü. <laughs> Ama çok tatlı. Evet. Mini baskıymış bu. Evet, bu da <laughs> Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Bu kitabı da Nurbanu çok istiyordu kardeşim, kız kardeşim. O aldı ama ben de okuyacağım tabii ki de. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Gerçekten okumak istiyorum. Doğu Ekspresi'nde yaşanan bir cinayeti anlatıyor. Yani tabii adı üstünde. Ve bu kitabı almamızın <laughs> biraz değişik bir yani şey nedeni var. Kardeşim bu kitabı daha önce hani bu kitabın varlığını bilmeden buna benzer bir rüya gördüğünü söyledi. Bir sabah uyandığında dedi ki böyle böyle bir rüya gördüm, işte trendeydik ve bir cinayet işlenmişti. Ve bunun şeyini hani katilini arıyorlardı falan. Böyle detaylı anlattığı bir rüya ve birkaç zaman sonra sanırım yine internet üzerinden bu kitapçıları gezerken, kitap sayfaları gezerken bu kitaba rastladık. Yani rastlamış ve bunu okudu, arkasını bu yazısını okuduktan sonra dedi ki ben rüyamda gördüğüm kitabı buldum. Ve gerçekten o yüzden çok çok merak ediyoruz. Bu kitabı okumak istiyoruz ikimiz de. Sonra Sezin Karameşe'nin 37, bunu kardeşim aldı. Gerçekten güzel bir yazım diliyle yazdığını söylemişler. O da merak ettiği için aldı. Burada biraz dil kitapları var ama ondan önce size şu kitapları göstermek istiyorum. Evet, son bu da kitabımız. The Queen's Gambit'in kitabı. Bunu da kardeşim almış. Benim bir bilgim yok <laughs> ama film dizisini izlemiştim. Severek izlemiştim. Yani gerçekten sürükleyiciydi. Merak uyandırıyordu. Kitabı da muhtemelen öyledir diye düşünüyorum. Kitabı da okuyacağım. Eğer beğenirsem sizinle bunu da paylaşacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bunları da kız kardeşim aldı yine kendine. Bunlar A2 seviyesinde İngilizce kitaplar. Kendine bunları almış. Komple İngilizce, yani bir sayfa İngilizce bir sayfa Türkçe değil, tamamı İngilizce. Bu kitabın tamamı İngilizce, bu ikisinin de. Tamamı İngilizce A2 seviyesinde. Yalnızca sonunda içindeki bazı kelimelerin, yani bir kelime listesi var. Ve orada kelimelerin anlamları yazıyor. Ve sonunda da size bir soru hazırlamışlar. Yani bir test hazırlamışlar. Okuduğunuzu anlamanızla ilgili. İşte doğru yanlış olarak işaretlediğiniz boşluk doldurma ve burada da Şimdi burada da çoktan seçmeli sorular. Burada da kendi cevaplayacağınız sorular var. İngilizcesini geliştirmek, dil okuyor kardeşim şu anda. Yani dil sınıfına başlayacak. 11. sınıfta geliştirmek amacıyla almıştı bunları. Ve hobi olarak da kendisi İspanyolca öğreniyor. Yine o yüzden kendine bir İspanyolca hikaye kitabı almış. Buna da bakalım. Evet, bu da aynı şekilde komple İspanyolca ve sonunda yine bir test var. Ben de kendime 3 tane şöyle Almanca kitabı aldım. Ama kitap çok deforme olmuş. Buna çok üzüldüm. Ben çok dikkat ederim kitapların bu böyle yıpranmamasına çok dikkat ederim ama maalesef bu şekilde geldi. Yani bence bu bir eksi. Bir dahaki alışverişimi oradan yapar mıyım diye düşünüyorum şu anda. Burada bu kitaplarda da Türkçe, Almanca, bir sayfa Türkçe, bir sayfa Almanca olarak ilerliyor. Şu şekilde gösterebilirim yani. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bunda da bu kitapların aralarında da yine soru cevaplar var. Yine aynı şekilde okuduğunuzu anladığınıza dair. Bunlar da A1 seviyesine, başlangıç seviyesine, şu an A1 seviyesinde olduğum için kelime dağarcığımı geliştirmek adına bu kitapları aldım. Bakalım. Umarım kitap alışveriş videomu beğenirsiniz ve ben de çok gerçekten içime sinen şeyler aldım. Ve bu kitapları okuduktan sonra da sizinle yorumlarımı paylaşacağım bir video hazırlayacağım. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.